Can't read my, no, we can't read my poker face.
Bu sivilceli kız şimdilerin hangi afeti? Bu tombul minik şimdilerin hangi güzeli?
Poker face, poker face.
Bu sivri burunlu sinirli güzel şimdilerde çok değişti.
Gambling is fun when you're with me.
Ünlülerin müthiş değişimleri ve inanamayacağınız gençlik halleri geliyor.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see.
Rap dünyasının en popüler isimlerinden biri Ben Fero şu sıralar.
Baba çal bizi çal, çal bizi de bir çal. Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Kel ve kaslı imajıyla dikkat çeken Ben Fero'nun eski hali müthiş değişim sıfatını fazlasıyla hak ediyor. Aradaki fark muazzam.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi. Kardeş abi bilader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim nigga, ben de trap müzik hastalık işi.
Rap dünyasının bir başka yıldızı Ezhel'in de imajı ve değişimi görülmeye değer.
Yan yanaysak bize yazılır destan sayfalarca. 7/24 sevdan kafamda, hem dertler hem dermanda yarda. Bahar doğarken merhaba.
Gençlik yılları hatalarla dolu. İşte Burak Özçivit bir zamanlar fena halde apaçiymiş. Şimdilerin tipik Türk erkeği Burak Özçivit'in küpeli ve kısa saçlı olduğu yıllardan kalma bu fotoğraf. Bir zamanlar kısa saçlı ve sakalsız olan Ahmet Kural'ın yaşadığı değişim de gözle görülür cinsten. Lisedeki haliyle şimdiki hali arasındaki inanılmaz farkla dikkat çeken isimlerden biri de yakışıklı oyuncu Akın Akınözü.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Demet Özdemir, şimdilerin popüler güzelinin birkaç yıl önceki hali rüyaları süsleyen kız imajından çok uzak.
Defne Samyeli'nin güzel kızı Deren Talu, güzelliğiyle büyüleyenlerden. Ama Deren Talu'nun eski haliyle şimdiki hali arasında eser yok. Şimdilerin en dikkat çeken güzellerinden Didem Soydan gençlik yıllarında emoymuş. Baksanıza eski haline. Ekranların son dönem güzellerinden Ebru Şahin'in eski hali de şaşırtıcı. Belli ki birkaç operasyon Ebru Şahin'i bugünkü görünümüne kavuşturmuş. Athena Gökhan olarak hayatımıza giren Gökhan Özoğuz'un punk olduğu yıllardan bu kare. Saç inanılmaz.
İsyanım yok can acıtana. Benim derdim başka. Uzakta bir yerde.
İremlerin değişimi de müthiş. Bir tarafta İrem Derici, diğer tarafta İrem Sak.
Bir gülüşüne kurban. Al ben seninim, ben de hüküm sür, koynuma giriver aman.
Karizmanın vücut bulmuş hali Kıvanç Tatlıtuğ bu haline baktığında ne düşünüyordur acaba?
Shut your eyes and cross your teeth. You gotta let go, come with me. Looking for a stranger.
80 yaşındaki Amerikalı eşiyle yaşadığı evlilikle gündeme gelen Meltem Miraloğlu'nun yıllar içindeki değişimi de dikkat çekici. Ekranların sevilen ismi Onur Büyüktopçu'nun yıllar içindeki değişimi de inanılmaz. Son dönemin beğenilen güzellerinden Özge Gürel'in birkaç yılda yaşadığı değişimde de estetik dokunuşlar dikkat çekici. Çukur'un emmisi Kadir Çermik'le Aliço'su Rıza Kocaoğlu'nun dostlukları eskiye dayanıyor. İşte ikilinin eski ve yeni halleri. Güzellik doğuştan gelir ama karizma sonradan yüklenir. İşte Serenay Sarıkaya gençken de güzelmiş ama şimdiki hali bir başka. Tuvana Türkay'ın güzellikteki kaderi burun ameliyatından sonra değişmiş. Aradaki fark inanılmaz.
Şu sıralar değişimiyle en çok şaşırtan isimlerin başında Zehra Çilingiroğlu geliyor. Son dönemin popüler şarkıcılarından Zeynep Bastık'ın yaşadığı değişim de görülmeye değer.
Dedim felaket, felaket, felaket. Bu kız bir afet, bir afet.
Karizmatiklikte sınıf atlayan isimlerden biri de Aras Bulut İynemli. Çukur'un Yamaç'ı henüz ilk dizisini çekerken nasıl da değişik görünüyormuş baksanıza. Sırada bu kadar olur dedirten bir değişim var. Kuzey Yıldızı dizisinin güzeli Aslıhan Güner'in ilk ekrana çıktığı yıllardaki görüntüsüyle şimdiki hali arasında uçurum var.
Döktüm gözyaşımı Kuzey Yıldızı için. Döktüm. Bitti, aha kurudu. Bak bakalım o geminin adı Kuzey Yıldızı mı? Atlantik. O benim değil, senin gemin.
Adı ister Atlantik olsun.
Çok değişen hanımlardan biri de Azeri kızı Günel. Nerede o şirin küçük kız, nerede şimdiki bol estetikli kadın?
Bugün benim düğündür, oynayın kızlar. Çalsın davul zurnalar, oturun sazlar.
Azeri kızı Günel'in Didem klibinde rol alan Burcu Esmersoy'un da değişimi görülmeye değer. İşte Burcu Esmersoy'un esmer olduğu yıllar.
Oy Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem, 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 sen olmasan yaşayamam oy.
İşte bir inanılmaz değişim daha. Ekranların güzel yıldızı Başak Parlak'ın çocukluk yıllarından bu yana geçirdiği evrimi görenler gözlerine inanamıyor.
Merhaba, ben Beste.
Bir olağanüstü değişim daha. Şimdilerin aranan oyuncularından Burcu Özberk'in ilk ünlü olduğu yıllardaki haliyle şimdiki hali sokakta karşılaşsa birbirini tanımaz. İnsan yaşlandıkça gençleşir mi? Bahsettiğimiz kişi Defne Samyeli ise zaman geri sarılabilir.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime Bakıp da her şeyi anlasalar.
Demet Evgar'ın henüz yolun başında olduğu ve televizyon dizilerinde rol aldığı yıllardan bugüne kadar geçirdiği değişim de görülmeye değer.
She keeps about her blogs and her tweets. I'll tell you something. It ain't no mystery.
İşte çok değişen bir güzel daha. Dilan Çiçek Deniz küçükken de güzelmiş ama şimdi bir başka. Benzer bir değişimi Leyla Lidya Tuğutlu da yaşamış. Güzel oyuncu son birkaç yılda çok ama çok değişmiş. Yabancı damat yıllarının hafif kepçe kulaklı oyuncusu Engin Akyürek'in geçirdiği karizmatik evrim de inanılmaz. Ezgi Mola, Özgü Kaya, Şükran Ovalı ve Ümit Erdim. Sol ve sağ fotoğraflarına baktığınızda bu ikisi aynı insan mı diyesi geliyor insanın. Gençlik yıllarında uzun saçlı, temiz yüzlü bir delikanlıymış Kadir Doğulu. Şimdiki hali de o hali de çok yakışıklı. Finali Tuğba Büyüküstün'le yapalım. Üniversite yıllığındaki haliyle şimdiki hali arasında güzellik olarak bir fark yok güzel oyuncunun.